Merhabalar, Elvan ve Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda benim sık sık başvurduğum, aldığım çelikleri, çiçek çeliklerini suda nasıl köklendirip çoğalttığımı anlatmaya yöneliktir. Bazı çiçek türleri özellikle tepe çeliği ya da yarı olgun çeliklerin oluştuğu yeşil dallı çiçekler suda köklendirmeye çok müsait çiçeklerdir. Siz de çoğaltmak istediğiniz çiçeğinizin türünü bilirseniz ve suda köklendirmeye müsaitse bu yöntemi mutlaka deneyin. Size evde köklendirerek elde ettiğim değişik çiçek türlerimden bir kolaj hazırlayarak nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum bu videomda. Çok farklı türlerde elime geçen çelikleri öncelikle çok derin olmayacak ve çok büyük olmayacak şekilde kaplara içme suyu koyarak ya da klordan arındırılmış, yani 1-2 gün bekletilmiş suyu kullanarak köklendirmeye alıyorum. Bu köklendirme aşamasından önce de onları alacağım daldan temiz bir makasla, yani arındırılmış bir makasla, kirli makaslarla değil, keskin bir makasla ya da keskin bir bıçak yardımıyla keserek onları daldan ayırıyorum ve sonrasında bu şekilde şişelerin içerisine ya da işte bardakların içerisine, çok geniş olmayacak kaplar içerisine bırakıyorum. Çok büyük kaplar kullandığınızda suyun içerisine bitkinin sağlayacak olduğu, köklenme sırasında sağlayacak olduğu hormonun dağılmasını engellemek için, yani kabınız çok büyük olduğunda bitkimiz köklenmeye daha az meyilli oluyor ve çürüme yapıyor. Bu arada koyduğumuz suyu, klordan arındırılmış temiz içme suyunu koyduğumuzda hemen her gün su değiştirmiyoruz. Bu suyu 3-4 güne bir yarısına döküp yarısına temiz su ekleyerek içerideki bitkimizin suya bıraktığı hormonların azalmasından dolayı çürüme eğilimine yönelecektir. 10-15 gün arayla da tamamen değişim yapabiliyorsunuz. Buna çok dikkat etmelisiniz çünkü suda da bitkilerimizin çürüme ihtimali yüksek. Bu sebepledir ki su değişimi bitkimizin köklenmesi açısından dikkat edeceğimiz püf noktalar arasında. Bu gördüğünüz çelikleri hepsini ben köksüz olarak daldan keserek suya bıraktım ve farklı zaman dilimlerine, çünkü hepsinin köklenme süreci farklı, farklı zaman dilimlerinde bu köklere ulaştık. Her bitkinin köklenme süreci farklıdır. Benim bazı bitkilerim, mesela full yasemini bitki 3-3,5 ayı buluyor. Ama böyle mum çiçeği gibi türler ilk birinci haftadan itibaren kök vermeye başlıyor. Alacalı seflera'yı denedim. Alacalı seflera'da da aynı sonucu aldım. O da bir ay gibi bir sürede köklenme sağladı. Ve bunların çoğunluğu dalların, işte seçtiğimiz dalların taze olmasından, Köklenmeye müsait olmasından kaynaklanmakta. Ve siz de çiçeklerinizi bu şekilde suya koyarak çoğaltmak isterseniz birkaç püf noktaya dikkat ettiğinizde çok rahat, gayet başarılı bir şekilde sonuç alabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum yaparak sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız bana destek olmak için, daha güzel videoların gelmesi için abone olursanız çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Gününüz çiçekler kadar güzel geçsin.